Herkes üzerine düşeni yapıyor. Çünkü aile olmak bunu gerektirir.
Sen bu kızın yaptıklarını ne çabuk unuttun.
O iş öyle değil babaanne.
Buldum. Baran.
Bu beladan nasıl kurtuluruz diye düşüneceğiz.
Kan Çiçekleri dizimizin gelecek bölümünde neler olacak? Baran işleri eline alabilmek için gittiği Mardin gezisinde Dilan'la tekrar eski mutlu günlerine dönmeye çalışacaklar. Ve başarılı da olacaklar. Mardin'den mutlu bir şekilde dönen çiftimizi ne yazık ki kötü sürprizler bekliyor olacak. Ceyda ve Hacer Tarık'ın bütün uyarılarına rağmen Dilan'la uğraşmaktan asla vazgeçmeyecekler. Ve bunun için Çınar'ı kullanmaktan geri durmayacaklar. Dilan Ceyda'nın ne kadar tehlikeli olabileceğini öğrenmiş olsa da kendisini ondan koruması pek de mümkün olmayacaktır. Dizimizle ilgili fikirlerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Kan Çiçekleri dizimize destek olmak için analiz videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.